Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle barikat oyunumuzu göstereceğim. Barikat oyunumuzda 10 tane taşımız var. Yani 20 tane taşımız var. Şöyle taşlarımız var. Bakın göstereyim. 4, 10, 20 tane böyle taşımız var. 2 tane de böyle üçlü taşımız var. Bunlardan uzun bir tık. Şimdi bu 4 kişiyle oynanan bir oyun barikatımız. Eğer 2 kişiyle oynayacaksanız 10-10 oynayabilirsiniz. 4 kişiyle oynayacaksınız. Herkese 5 tane pul olmalı. Mesela 10-10 ya karşılıklı bunlar. Burada 5, burada 5, burada 5, burada 5 olmalı. 4'lü oynayacaksınız. İçinden 4 tane de böyle pullarımız çıkıyor. Şimdi biz oyunumuza başlıyoruz. Arkadaşlar 2 kişiyle oynadığımızı varsayarak bu iki pulumuzu alıyorum. Oyunun ana kurallarını anlatayım. Birincisi benim karşı tarafın yanına gelmem lazım. Yani tarafına geçmem lazım. Ve diğer takımın da benim tarafıma geçmesi lazım. Kim ilk önce tarafa geçerse o kazanıyor. Şimdi biraz da süper barikatlarımızdan bahsedeceğim. 4 tane kısa pul kullandıktan sonra süper barikatımızı kullanabilirsiniz. Ama süper barikatı kullandığınızda bu oyuncumuz, siz süper barikatı kullandınız ya, diğer oyuncumuz sizin geriye, yana, diğer tarafa, sağa, sola götürebilir. O yüzden süper barikatı kullanabilirsiniz de, kullanmayabilirsiniz de. Şimdi pulun bir de çapraz gidip gitmeyeceği bir kuralımız var. Onu göstereceğim. Mesela biz oynadık. Buraya kadar karşı karşıya geldiler. Karşı takım bakın buraya bunu koyuyor ya. Böyle kaldığımızda bu bunu buraya koyarsa aslında bu bunun üstünden atlamalı. Ama bunun üstünden atlarsa barikatı geçer. O yüzden üstünden atlayamaz. Mesela böyle giderken barikatın üstünden atlayamaz. Atlayamıyor ya. Mesela buradan giderken de barikatın üstünden atlayamaz. O yüzden bu tarafa gidiyor. Çapraz kuralımız da bu. Buraya ya da buraya gidiyor. Bunun üstüne atlayamıyor.
Ama böyle olsaydı atlayabilirdim. Çünkü barikatımız yok. Şimdi oyunumuza şimdi başlıyoruz. Ben bir adım ilerledim. Şimdi yine ben oynuyorum. <laughs> Arkadaşlar. Mesela ben 4 tane oynadım ya. 4 taneden sonra barikat koyacağım. Ama o benim önümü kesti. Ha, bir de şundan bahsetmeliyim. Bakın ben bunu buraya koyduğumda mesela üçlü kullanabilirsiniz. Ama burayı açık bırakmalısınız. Niye? Çünkü karşı takım karşıya geçmek için bir tane yol olmalı. Şimdi devam ediyoruz. Ben pul kullanacağım. Bakın. Kullandım. İlerlemedim. Arkadaşlar ben buraya doğru ilerlemeyeceğim. Çünkü buraya iki tane pul koyarsa burası kapanır. Ama buraya bir tane koyarsa burada boşluk kalır. O yüzden bu tarafa doğru gidiyorum. Şimdi onun önünü kapatacağım. Ben bu yüzden bu tarafa gitmiyorum. Çünkü bu tarafı kapayacak. Yolumu uzatmasın diye. Arkadaşlar şu an bir şey yapabilir. O da beni çok yavaşlatacak. Bakın benim dediğimi yapıyor şu an. Arkadaşlar bunu yapamam ben. Ben bununla şurayı kapamak istiyorum. Bu tarafa gideceğim. <clears throat> Bu tarafa gideyim. Hayır, bu tarafa kapatacağını biliyordum ama yine de gitmedim. Şimdi şöyle yapacağım. Bu tarafa gideceğim. Çünkü burayı kapatacak. Hayır. Bakalım pul mu koyacak? İlerleyecek mi?
Ben onun önünü kapatacağım böyle. Bakın. Böyle yaptım. Aa arkadaşlar yanlış durum. Eyvallah olsun, yanlış oynamışım ya. Arkadaşlar şu an karşı takım kazandı. Ona yol yaptım. Aslında onu buraya oynasam daha iyiymiş. Ben artık pul koyamam. Ve karşı takım kazandı mı? Ben buraya pul koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. O yüzden karşı takım kazanıyor. Nasıl kaybetmezdim onu göstereceğim. Aslında ben bunu buraya koyacaktım. Karşı takım buraya geçtiğinde ben diğer hamlemde bunu buraya koyup burayı kapatacaktım. Ama ben bunu buraya koyduğumda karşı takıma buraya yol açtım. O yüzden karşı takım kazandı. Yoksa ben kazanırdım. Mesela ben böyle yapsaydım karşı takım ta buradan gelecekti. Buradan dolanıp da gelecekti. Yolu uzayacaktım. Ama orada ben hatalı bir tane oyun yaptım yani. O yüzden hatalı hamlem yüzünden kaybettim. Yoksa kaybetmezdim. Ha bir de arkadaşlar kendinizi sadece karşı takımın önünü kapatmak değil de kendinize şöyle yol da açabilirsiniz. Bakın şöyle. Mesela ben şimdi atıyorum kendimi. Şöyle yapabilirsiniz bakın. Böyle bir tane yol açabilirsiniz. O zaman karşı takım sizi engelleyemez. O yüzden kendinize yol açabilirsiniz. O zaman da kazanabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.